Tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir Vayne videosuyla karşınızdayım. Bugünkü gideceğimiz yer aslında imhaya gittiğimiz yerle aynı slotlar çıkıyor ama daha çok kalabalık, daha iyi spawn olduğu için orada bırakacağım. Hem imhada on levelde bırakmıştık, burada yirmi bir levelde bırakacağım. Bol bol dolunay K D P düşürmeye çalışacağız. Slot aynı olacağı için elde edeceğimiz gelir de büyük ihtimal kafa kafaya aynı olacak diye düşünüyor olabilirsiniz ama ben çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten burada slot daha fazla. Yani imhada slot bulamıyorduk. Çar yetişemiyordu slotlara. Pardon, slotlar çara yetişemiyordu. Bomboş kalıyordu. Bugün bakalım gideceğimiz yerde nasıl olacak. Az çok tahmin etmişsinizdir. Şimdi söylemiyorum. Tahmin etmeye çalışın. Farm'a gitmeden de bu iki üç gündür elde ettiğimiz şeyden çok fazla itemimiz birikti. Burada H P'li ayakkabılar, artı dokuz ayakkabılar, küpeler, artı basmalar falan filan. Bunları da bir pazara atalım. Elden çıksın. Depoda yer açılsın. Pazarımı da kurdum. Şu an pazarımızda beş won para var. Bu beş won paranın tamamı Vayne'den gelen para. iki tane kalkanım vardı bir won'dan sattım. Onların parasını envanterime çektim. Burada tutmuyorum. Buradaki tüm para bizim emeğimizin parası. Dolu dolu bir envanterim var. Şöyle üstünden geçiyorum fiyatların. Satamadığımız şeyler de olmuş geçen şeyden. Ama onun dışında küpeler dokuz buçuktan attım. Kolye doksan beş M. bir buçuk E P tahta ayakkabılar baktım. Artı dokuzları iki won'du bin beş yüz E P düzlerin. Ben de artı sıfırını bir won'a attım. Ya büyük ihtimal bu fiyattan gitmez ama en kötü yetmiş M'den gideri var. iki tane düşürmüştük. Yani bir buçuk won yapar bu. Şöyle beş yüz E P ayakkabıları da ucuz ucuz salladım. Artı dokuz bakır kolyeler yetmiş dört M. Ayakkabılar elli yedi M. Altın bezeli yetmiş dokuz M. Şunlar da bizim Vayne'imizden ayrı itemlerimiz. Bunların da parası eğer satılırsa tekrardan envanterime çekeceğim. bin E P deri ayakkabımı da satmadım çünkü arka planda dediğim gibi melee çarı kasıyorum ve duruma göre bu ayakkabıyı sürgünlük çarıma vereceğim. on kritik olduğu için. Bununla devam edeceğiz. Hani on kritik zaten işime yaramıyor. Tek atıyorum slotlara. Ona bakacağız. O yüzden şimdilik satmıyorum bunu. Şöyle de pazarımı açayım. Bir gün yirmi üç saat var. Yani iki günü var. İki gün içinde inşallah bol bol satış yaparız. Lafı daha fazla uzatmayalım. Siz de tahminlerinizi yaptıysanız şimdiki Vayne yerimize gidelim. Geldim mekana. Mekanımız tahmin ettiğiniz üzere Yılan Vadisi. İmhadaki slotlarla aynı slotlar çıkıyor ama buranın şöyle bir güzelliği var. Slotlar çok daha kalabalık, çok daha hızlı spamlanıyor ve çok daha iyi drop atıyor bence. İmhada on levelde denemiştik. Burada on dokuz yirmi bir level arasında bir deneyeceğim. Birazcık on dokuzda kalacağım. Sonra duruma göre yirmi bire çıkacağım. Suram'la burada çok güzel farm yapmıştık. Ya üç ya dört tam hatırlamıyorum ama bakabilirsiniz gidip. Güzel de sonuçlar almıştık. Onun için Ninja'mda da denemek istiyorum Vayne'le. Şunu da hatırlatmadan geçmeyeyim. Arkadaşlar Vayne serisinde yorumlarınız çok önemli. Çarı şurada bırakabilirsin. Şuranın farmı güzel. Buraya gitmene gerek yok. Burada para kazanamazsın gibi yorumlarınızı atın. Hani ben de ona göre gideyim, karakterlerimi oraya bırakayım. Karakterlerim değil, karakterimi. Yani orada farmlayayım. Sonucu hep beraber bakalım. Ve ekstra olarak da like atmayı unutmayın lütfen. İzleyip geçiyorsunuz biliyorum. Hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenin. Gitmiyorsa da neyin hoşunuza gitmediğini yorumlara yazın ki ben de onu düzelteyim. Yılan Vadisi'nin şöyle bir güzel yanı var. Buraya kimse uğramadığı için bomboş derken niye burada birileri var?
Her neyse, buraya kimse uğramadığı için boş oluyor. Vayne'de bırakmak çok rahat oluyor. İmhaya göre hani size karışan olma gibi durumu yok. Yolu da şöyle göstereceğim size çünkü soramda sormuşlardı. Söylemiştim ama yine bulamamışlardı. Girişten dümdüz devam ediyorsunuz. Sonra ikinci sağa dönüp gelip buradaki havuza bırakıyorsunuz. Buradaki havuz gayet kalabalık. Hatta burası bir tık gözüme boş geldi. Bir C H atayım. Daha kalabalığını bulayım ben buranın. Tamamdır. Burası böyle bir tık daha iyi. Karakterimi buraya bırakacağım. Odağını da açıyorum. Çünkü burada bu bölgede çok fazla sıkışık yerler olduğu için karakter sıkışabilir ben yokken. Potlarımı da koyayım. İnşallah ölmeyiz. Çünkü burada çok fazla spawn olduğu için iç içe çok girecekler. Hatta başlangıçta şöyle bir hançerle gireyim. Ondan sonra yaya geçeyim. Bakın yayla olsak çoktan ölmüştük. Ama bir kere temizledikten sonra yayla da çok rahat hallederiz bunları. Böyle başlatıyorum. Ganimetimi de şuradan bir sıfırlayayım önce. Karışmasın. Şimdi buradan biz K D P dolunay düşüreceğiz. O yüzden şurayı otuz otuz yapıyorum. Sonra bunu açık bırakıyorum. Zırhları kapatıyorum. Kaskları. Yani buradan güzel kask düşüyor da. Neyse bunu da kapatalım. Diğer ekipmanların hepsi açık. Yine aynı şekilde element itemleri düşüreceğiz çünkü. Kostümleri kapatabilirim ya da açık kalsın, zaten düşmüyor. Eşsizden tüketim gelsin. Arındırma kalıyor. İksirlerden iksirleri kapatalım. Envanterde olmasın iksirler. Ya da başlangıçta kalsın, sonra kapatırım. Besin bu şekilde, binek pet bu şekilde, beceri kitapları falan filan derken şu şekilde kaydedelim. Şansıma şu anda da ay ışığı eventi varmış. Bundan da az buçuk kasar. Tabii çok kasmaz büyük ihtimal ama ne kadar kassa kârdır. Şöyle arkaya koyuyorum. Hançerimi de arkaya koyuyorum. Derken burayı da bu kadar övdük de niye slot kalmadı şu an burada? Allah Allah. Suram'la ben buraya geldiğimde takır takır yenileniyordu slotlar. Ay ışığından dolayı acaba şeyler mi azaldı? Spamlar mı düştü diyeceğim de alakası olmaması lazım. Durun bakayım, ben en kötü gider başka bir yer bulurum. Burada kalabalık slotların olduğu yerler çok çünkü. Şu şekilde buraya da bırakabiliriz aslında çünkü çok fazla kurt var bu bölgede. Güzel dolunay düşer. Ama keşke on level olsaymışız. Çünkü on dokuzda dolunay pek düşer mi bilmiyorum. Buradaki slotlar sekiz levellik çünkü. Biz biraz daha siyah ayı kovalayalım. K D P düşsün. Ama burada birazcık deneyeceğim. Burada başlayalım. Ben ara ara yer değişirim. Önemli bir şey düştüğü zaman da zaten kayda girerim. Hop. Araya böyle reklam olarak da hemen bir Marmara'ya geldim. Kostümlerim falan bitti. Elimdeki bekçi sandıklarını şimdi açacağım. Tabii Ninjam'da açmayacağım çünkü Ninjam'ın envanterinde bayağı çöp olur. Böyle koyayım. yüz kırk dört tane meleği sandığı açılımı yapacağım size. Ejderha bekçisi. Ufaktan da bir duyurusunu yapayım. Şu an hala Marmara Ruby takası yapıyorum. Marmara'da won veriyorum. Ruby'de won alıyorum. Eğer takas düşünenleriniz varsa bana Discord'dan ulaşabilir. Takas konusunda herhangi bir limitimiz yok. Sürekli Marmara'da mele yattığım için boş zamanlarımda elimde sürekli sıcak para oluyor. Bol bol takaslarız yani. Sandıkları da envanterime aldım. Satsam buradan yirmi sekiz won para alacaktık ama hiç pazara atmakla uğraşmak istemedim. Direkt açacağım. yirmi won çıkarsak bile benim için kârdır. Hemen hızlı hızlı açıyorum hiç durmadan. Derken çok kötü para atıyor bu arada. Sonlara doğru bir toparladı. Tekrar bozdu gibi. Yer yok diyor. Hemen bir yer ayarlayayım. Devam ediyorum açmaya. Şöyle üç tanesini açayım. kırk dört tane sandıktan yedi yüz elli bir M para aldık. kırk dört tanesi normalde sekiz yüz seksen M yapıyordu. Yani dokuz won alacağımıza şu an yedi won aldık gibi oldu. Devam edelim. Belki ileride açılmış şansımız derken oy bir anda güzel para geldi. İnşallah alevde atıyordur.
Buradan açtım. Tekrar boşaltayım ben envanteri. altmış üç tane sandığımız kaldı. Bunları da açmaya devam ediyorum. Ama çok onem atıyorsun be. Gerçekten çok fazla onem atıyor. Bu kadar atmaması lazım. Hadi yirmi beş tekrar doldu envanter. Yine şey yapıyorum. Şu parayı da won'a çevirelim. Yangı won'a on yedi won'luk çevirelim. Çok vergi verdik bu arada. Kaç? elli bir M vergiye gitmiş. yirmi beş tane sandık kaldı. Bunları da açıyorum. Aç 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 aç. E, bitti. Hemen yangı tekrar çevirelim ve ne kadar yang gelirimiz olmuş ona bakalım. yirmi sekiz won alacaktık dediğim gibi. yirmi sekiz won alacaktık. Şu an yirmi üç won'unu almışız. Yani beş won'luk bir içerideyiz. Sadece parasal olarak. Alev olarak bakalım. Kaç alev var? dört üç tane alev var. Yani kaç yapıyor? yirmi üç artı üç buradan yirmi altı won. Yan gelir olarak bakıyorum burada para edecek bir şey var mı? Yok. Yani sadece iki woncuk içeriye girdik. Ama bunları satmakla çok uğraşacaktık. üç dört saat satmaya uğraşacağımıza üç dört saat için iki won azaldık. Güzel bir açılım oldu. Bu şekilde de Ruby'deki Ninja'ya para nereden geliyor? Bu paranın kaynağı nedir gibi aklında şüpheleri olan varsa, ki ben kemik izleyicimin aklında böyle bir şüphe olacağını sanmıyorum ama ilk defa denk gelmiş olan olabilir. Para Marmara'dan geliyor. Eğer sizin de Ruby'de paranız varsa ve Marmara'da oynuyorsanız takas için bana ulaşabilirsiniz. Sürekli ben takas yapıyorum. Vayne'de sekiz saatimizi geride bıraktık. Dediğim gibi imhadan çok da farklı bir drop almıyoruz. Aldığımız droplar yine K D P'dir, şudur budur ama buranın böyle bir güzelliği var. Çok fazla siyah ayı attığı için ve kırmızı demir palı da siyah ayılardan çıktığı için K D P sayımız biraz daha fazla. Şöyle bakalım iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane K D P'miz var. Burada bir şey yok. Şimdi şu K D P'leri bir sırayla bakalım neler düşürmüşüz. on üç ort var. İ P'li bir şey düştüyse o da çok güzel olur. iki yasun bir kolye. sekiz ort, on ort var bir tane. Sersem kalkan var mı? Yok. yirmi dört ort. Güzel çıkmış. Bakalım buraya. Burada ne var? Yani yine klasik biz hiçbir şey alamadık mı ya bu farmdan? Vallahi gideceğim direkt kasacağım çarı sürgüne bırakacağım otomatik havaya. Biraz canım sıkmaya başladı bulurum çünkü. Bir de çok fazla element itemi attığı için bu itemleri basmak da canımı okuyor. Gerçekten bas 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 parmaklarım ağrıyor. üç kritik düşmüş. on kritik düş be adam. on kritik düş be. beş yüz E P, sekiz ort, dokuz beceri, iki ort, bir bir, üç beş. Tamamdır. üç delici var. yirmi ork mu? Ciddi misin? Bu yeni mi düştü ya bu? Allah Allah. İyi güzel. Ben bir şey yapayım ya bu arada. Envanterimi boşaltayım. Bir pazar alanına da gideyim geleyim. Premium dükkanım çünkü ağzına kadar dolu. Param da kırk yedi won kaldı. Vayne'im vardı biliyorsunuz otuz gün. O otuz günlük Vayne'i altmış iki won'dan sattım. Üstüne elli won daha harcayıp iki tane sürgünlük set yaptım. Şu an melee çarlarım doksan levele kasılıyor sürgünde. İlk postayı attık. iki atak, iki de yat kalk olarak dört çarı aynı anda kasıyorum şu an sürgünde. Bakalım hayırlısıyla bir ay içinde tüm çarlarımız doksan altmış oluruz. Bir ay sonra da bu hesabın Vayne'i bittikten sonra güzelce S T R'li itemlerini dizer, meleğe başlarız diye umuyorum. En geç iki ay sonra meleğe girmiş görürsünüz beni. Pazar alanına geldim şimdi. Çünkü şu an Premium dükkanımdaki para gerçekten çok fazla oldu. Bu paranın tamamı Vayne'den geldi. Ön tarafta zaten kalkanım satılmadı. İki tane de kostümüm var. Melee karakterlerini sürgüne atmak için dedim ki bir kostüm şeyi çekeyim. Bu nesne marketteki otuz eplik altmış günlük çıkandan çekeyim dedim. Belki kostüm seti çıkartırım. yedi yüz epe sadece şu ikisini aldım. Bunlar da bir won falan ediyormuş. Yani altı yüz ep zarara girdik ayaküstü. Ama onun dışında şuradaki paramın tamamı Vayne'den gelme. Normalde ben istiyordum ki bütün parayı tutayım, otuz günün sonunda çekeyim ama bu parayı benim çekmem gerekecek. Burada ne kadar var? on bir buçuk won para var. Bu on bir buçuk won'u ben köşeye kaydediyorum. Almak zorundayım çünkü yeni item, e, yeni itemler atamıyorum pazara. Ve bu yirmi orka da benim şaşırmama sebebim şöyle. Pazarı düzenlerken ben gitmişim camdan atamıyorum diye item. üç tane itemimi envantere almıştım. Fiyat düzenlemek için. Bu üç won'du iki won'a atacaktım. Atamamıştım para limitinden dolayı. Şu an atabiliyorum. Bu, bunu yine iki won'a atalım. Şu gümüş kolyeyi de doksana atalım. Bak yine atamıyorum. Neyse. Bunlar dursun. Şöyle pazarı açayım ben. Gideyim şu won'u bir yanga çevireyim. Pardon. Yangı bir won'a çevireyim. Şöyle de bir karar aldım. Artık bu element itemlerini basmadan satacağım. Zaten bir sürü basıp sattık. Basmaya da ben artık üşeniyorum. Bu, e, hem de çok fazla zamanımı alıyor. O zaman da gider Vayne'e bırakırım. Daha güzel yerlerde. Zaten bu bölümden sonra gideceğimiz yer çok güzel bir yer. Oradan güzel para kaldıracağız. Hiç zaman kaybetmeyelim. Böyle artı sıfır olarak attım bunları. Şu pazarda da Vayne'den nereden baksanız bir beş on wonluk daha şeyimiz var. Alacağımız var. on bir won almıştık. on bir buçuk won. Yani yirmi bir buçuk won. üç günde aldık bunu. üç buçuk günde. Hadi dört gün diyelim. dört günde yirmi won, günde beş won'a yakın kasmışız. Tabi bunun içinde bizim maliyetimiz de var. Maliyetimizi çıktığımızda günde bir üç buçuk dört won kasmışız. Ki ben birinci ve ikinci köyde bu kadar kasacağımı düşünmüyordum bile. İyi kasmışız. İleriki seviyelerde gideceğimiz yerlerde bunun kat ve kat daha fazlasını kasacağımıza eminim. Tekrardan yerime geldim. Çok fazla bir slot kalabalığı var. Önce şuradan hançerimi takıp şurayı bir temizleyeyim. Ve sırlar yüzünde çıkartıyorum. Ah, ölmeyelim. Bir yirmi bir level olalım burada. yirmi bir level olalım. yirmi bir levelde devam edelim. Hemen telefonumdan da süreye bakıyorum. Ne kadarımız kalmış? on üç saat otuz üç dakikamız var daha. Geriye kalan on üç saate de yirmi bir level olarak devam etsin karakter. on dokuzdan çıkalım. on dokuzun ekmeğini yedik. Ben Soram'la yirmi bir levelde çok daha fazla K D P düşürmüştüm. Şimdi çarı bırakıp uyumaya gideceğim. Uyandığımda en azından bir beş altı tane K D P görürsek ve içlerinden bir tane güzel efsun denk getirirsek zaten yaşadık. Ve süremizin de sonuna geldik. Envanterim beklediğimden daha az dolmuş. Ben ağzına kadar dolar diye bekliyordum. Şöyle hemen göstereceğim size. İkinci sayfada dolu. Üçüncü sayfamız maalesef dolmamış. Drop mu azaldı yoksa çar bir yere mi takıldı bilmiyorum. Hani geldiğimde bir yere takılı değildi. Levelle de alakası yoktur diye düşünüyorum. Çünkü ilk bıraktığım gün görüyorsunuz kaç tane K D P düşürmüş. Şimdi bir kontrol edelim bunları. İçlerinde değerli bir şey var mı diye. altı şeytan bir küpe var. Onun dışında şöyle ortalamaları ben hızlı hızlı bakıyorum. Siz yavaşlatıp bakabilirsiniz benim hızıma yetişemiyorsanız. Boşa vaktinizi almamak için ben hızlı hızlı geçiyorum. Ee, İlk sayfada bir şey yok. İkinci sayfaya bakıyorum. on dokuz ortalama, on dört falan filan. sekiz ort var bir tane. Bunlar. Bunları geçelim. sekiz beceri var. on sekiz ort. elli, elli bir diyecektim. on beş ort. Keşke elli bir olsaydı ama. iki ortalama falan filan. Bura boş. Üçüncü sayfada ne varmış? on altı, beş, yirmi bir ve on sekiz. Bunlar da efsunsuz. Şimdi bir köye gidelim. Bu işe yaramayacak şeyleri ben yere atayım. Para edecekleri de bir toplayayım. Bir artı basılacak ne varmış görelim. Ona göre artı basalım. Ama şöyle bir şey olmuş sanırsam. yirmi bir level olduğum için element ayakkabı drop'u kapanmış. on dokuz levelde element itemleri düşüyordu. yirmi bir levelde de bol bol beşgen düşmüş. Aklınızda da bulunsun. Bu farmı yapacaksanız o zaman en iyisi galiba buraya on iki on üç levelde gelmek. Ben öyle anladım şimdilik. Ama işte yirmi bire gelince de abonos küpe dropları falan açılıyor. Siz artık karar verirsiniz. Eğer yaparsanız bir gün bu farmı. Benim tavsiyem size on iki levelde yap- bırakmanız. Bütün para edecek itemleri de envanterime topladım. yirmi dört saatte elde ettiğimiz şeyler sadece şu sayfada gördükleriniz. Yani beşgen kalkanlar, abonos küpeler, birkaç tane element itemi düşmüştü. Onları da zaten pazara attım dört yüz K B M'den. Ee, artı basma olarak da doksan yedi tane ayı safrası var. Buradan bir won gelecek. Bir de şöyle yan gelir var. iki yüzlük Anko kökü olmuş. Bu para etmiyor. bir iki M gider herhalde. Ama kaplon postları güzel fiyattan gidiyor. iki yüzlüsünü otuz M'den sattım çünkü. Bu şekilde ben şimdi geleyim bu kalkanları bir basayım artı yediye. Sonra bunları da pazara atalım. Artı basarken de loncanın sahibi geldi. Vallahi paranın bir kısmını geri isteyeceğim ya. Bu nedir arkadaş? Dünya para kazandırdık şu üç günde loncacılara. Her basmaya altmış beş K altmış beş K iyi gidiyor. Ama güzel geçiriyor ya. Geçirsin de gerisi önemli değil. Ben bir lonca sahibiyle bir şey yapayım. Pazarla oturayım. üç beş M alalım ondan. Loncanın sahibi de izleyicimiz çıktı. Ben öyle dalgasına yazmıştım. Selam var size. Buradan da aleyküm selam. <clears throat> Teşekkür ederim kendisine bu arada. Sohbeti için, para aldığım için değil. Para almadım. on iki tane artı altıya geçti. Buradan sonrası zaten kolay. Artı yediye bu zırh kalkanlar güzel geçiyor. on ikiden bir on tane alırız diye düşünüyorum. Değil mi Demirci? Bak Demirci veriyor ya. Görüyorsun arkadaşlar. Bu kalkanlar çok güzel oranla geçiyor bu arada artı yediye. Bir kere yaktı. O da böyle eli çarpmıştır. O yüzden yakmıştır. Bak yanlış yapıyorsun Demirci. iki tane yaktın. Daha yakma. üç oldu. dört olmasın. dört de oldu. Aa yeter. Bunu geçir o zaman. Tamamdır. Kaç tane aldık? sekiz tane aldık. Yani dokuza bassak bunu kırk M ediyor. Bu şekil satıyorsun seksen M ediyor. Tanesi on M artı yedilerin, artı dokuzların kırk M. Çok saçma bir matematiği var. O yüzden hiç dokuza denemeyeceğim. Çünkü kar etmiyoruz. Normalde bunların artı dokuzları bir won civarıydı. Ama garip bir şey olmuş. kırk M'e kadar düşmüş. O yüzden artı yedi olarak satmak daha mantıklı. Şimdi bu son bastığımız kalkanları da pazara atalım. Camdan baktım on üç M'di. Biz de on üç M'e atalım. dokuz M diye hatırlıyordum. on M diye biliyordum. Daha da artmış. Ama dokuzları artmamış maalesef. Bizim elimize bir tane iki tane artı dokuz vardı. Onları yetmişten zar zor sattım. Ama yine fiyatı kırk M'lere kadar düşüyor. Şu bilezikleri falan da yine dört yüz K'dan atalım. Belki gider. Küpeleri de yine aynı şekilde dört yüz K'dan sallıyorum. Zaten efsunları yok. Şimdi neler satmışız bu arada? Bu dört won şöyle. Şimdi bu dört won'un bir buçuk won'u bir tane kostüm satmışız. O yüzden Buradan bir buçuk won'u bir çekiyorum öncelikle. bir buçuk won'u çektim. Geriye üç won yüz altmış beş M kalmış. Bu üç won'un iki won'u bir tane otuz dokuz or hançer düşürmüştük biliyorsunuz. O gitmiş. bir won'a yalı çapkın ayakkabımız gitmiş. yüz altmış beş M'e de bakır kolyelerimiz ve bastığımız dokuz bambular gitmiş. Güzel bir satış olmuş. Şu kolyeleri falan da satabilirsek satarız. Satamazsak ben yine artılarını basarım. En son on bir buçuk won çekmiştik Vayne'den. Şimdi bir burada ne kadar var? dört buçuk da burada var. on altı won'a yakın para almışız Vayne'den sadece dört günde ki burada satılacak bir sürü de itemimiz var. Güne böldüğümüz zaman dört gün Vayne yaptık. on altı won aldık. Günde dört won sadece şu anki satıştan gelen para. Ekstra olarak pazarımda da yaklaşık bir üç wonluk item var. Yani Vayne'den günde ortalama şimdilik dört buçuk beş won kasmışız ki gayet yeterli. Çünkü kastığımız ilk üç map tamamen şans. Yani şansım iyi olsaydı mesela bir tane kırk beş ort K D P düşürseydim onu on beş yirmi won'dan satacaktım. Düşüremedik. Yan gelir olarak aldık parayı. Ona rağmen boş geçmedik. Yani en azından Vayne'in parasını çıkartacak düzeyde bir farm oldu. Bugünü de burada noktalayalım. Açıklamaya bıraktığım linklere bakmayı unutmayın. Ekstra olarak da hepinizi Discord'da bekliyorum. Güzel bir ekip kuruyoruz Discord'da. Sarı bayrakta Möh loncası, mavi bayrakta da Möh V iki loncası bana ait. Loncayı alımları da Discord üzerinden yapıyorum. Tabii herkesi almıyorum. Tekrardan üstüne geçeyim. Tanıdığım, sohbetini, muhabbetini az buçuk kavradığım insanları alıyorum ki her önüne gelen girmesin. Bir tatsızlık olduğu zaman bizim adımız çıkmasın diye güvendiğim insanları alıyorum. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.